İmam gitmiş.
Koyun birine mi?
Köyün birine.
Ha.
Karı, karı imama göz atmış.
Karı.
Karı. İmam demiş ya ben imamım.
Evet. Ha.
Ayıp olur. Gelmiş karı imamın kucağına oturmuş. on dokuz yirmi yaşında oğlu varmış. Adamın birine danışıyor. Oğlum diyor, geç sen bakkaldan diyor, beyaz olacak diyor. Löplebi diyor, Çorum löplebisi olmayacak, beyaz olacak. Sen diyor merdivene diyor, avuç avuç aşağıya kadar dök diyor. Emme diyor o yukarıdayken diyor. Yukarıya çıktığı zaman diyor.
Ezan okumaya gidince.
Ha.
Ha.
Şimdi bu aynısını yapıyor. Yapıyor. İmam üçüncü merdivene iniyor, dördüncüsünden güp yallah gidiyor. Yoğlanıyor, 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 yoğlanıyor. Beyin kanamasından ölüyor.
Ha.
Ölüyor. Adam bebek yetişiyor, yetişiyor, şöyle oluyor. Bebek diyor vallahi diyor anamla diyor imam diyor. Çok becerdim ama diyor geberdi gitti diyor. Araştırıyorlar, soruşturuyorlar.
Bir şey anladın mı?
Karının dostlarıymış.
Allah Allah.
Anam yaşı, babam yaşı, anam yaşı, babam yaşı. Bebeğe soruyorlar başka birisi daha var mı diyor. Vardır diyor. Görset bakayım tamam. Adama veriyorlar ceylanı. Bülbül gibi söylüyor. Adam diyor ve imam gelecek beni bıraktı diyor.
Ha.
Cezayı az alıyor. Neyse hakim devlet yanlış yapıyor, yanlış.
Bir şey anladın mı? İnanmam.
Yanlış yapıyor. Ha öyle bir kanunlar çıkacak ki biz görmeyeceğiz de başka.
Paraları sayı bak değil sana.
Ringo ringo şişeler. Ben de mi yapsam bu do?
Ya?
He?
Al şunun adını pul yap parayı.
Şu dolandırıcılık işini ben de mi yapsam?
Bari git adını pul yap geri zekalı.
Kuru paramız diyor. Kesin boya battı abi. Yemin ediyorum kesin boya battı kız bunda. Anne kuru paramız diyor.
Adam şey diyor.
Adam değil, adam değil.
Doğulu doğulu adam. Kaç kişi dolanıyor işte de bu karı değil. Samsunlu bir
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun lan. Ne, adın ne bebek senin?
Hasan.
Hasan ardına basan. Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun.
Ne yapalım?
Yap abi.
Bir de yüzünü kapatıyor.
Yap.
Ulan bunun yüzünü niye kapatıyor?
He, bu.
Millet görsün.
Görsün evet.
Hasan deyince aklıma geldi.
Ha dur şimdi.
Bizim köylü Kara Mehmet diye bir adam var.
Ha.
Bunu ormancı Baltıcığın bağında yakalıyor.
Evet.
Bir kamyon yok.
Odun mu?
Bir kamyon, şey, bir araba odun. Şikayet etmişler, yakalıyor.
Ha.
Karısı da varmış.
Ha.
Karı diyormuş ki, ormancım ne olursun başka odunumuz yok diyor. Hayır demiş, yıkacağım. Yıkmış. Kara Mehmet'e ormancı demiş, adın ne demiş?
Ha bir de bunları dolanıyor. Hani boy baktı dedim bak.
Hasan demiş. Soyadın ne demiş? Ya yanlış söyleyeceğim şimdi demiş. Bunu devlet uyguladı gayrı demiş. Arkana basan demiş. Zaman geçiyor, gün geçiyor, buna tekbir kağıdı gönderiyorlar. Tekbir kağıdında Niyet odasında okunuyor tabi. Öyle bir isim yok diyor. Muhtar gerisin gerisine kağıdı gönderiyor. Ormancı kendisi geliyor. Ya diyor adam bana öyle dedi diyor. Balçık'ın bağında yakaladı. O zaman diyor sen diyor hükümete diyeceksin ki diyor ne kadar adam varsa caminin avlusuna toplansın diyeceksin diyor. Anca diyor öyle diyor şey yapacaksın diyor.
Çözeriz.
Ha, bu şimdi anons yapıyor. O gelmiyor.
Dolunu hüvye karı.
Gelmiyor. Sen beni diyor ev, evine al gidin diyor.
Ha.
Evine al gidiyorlar. Adam çekiyor yorganı. Örtüyor. Üstünü örtüyor.
Ha.
Görükmüyor. Ya diyor bunda da vardı bir hayır diyor.
Karısı diyor ki, vallahi ormancım diyor. Bu adamın huyu böyledir diyor. Yani fazla şey yaparsan diyor, kafadan sakat diyor. Vurar baltayı hiç affetmez diyor.
Hasan mı sakatmış kafadan?
Hasan.
Dölü müydü adam?
He?
Dölü müydü adam?
Ya dölü, biraz dölülük vardı.
Vallahi billahi.
Adam bulamıyorlar. Yok gitti. Bulamıyorlar. Ormancı götüne bakına bakına geçiyor gidiyor. İptal diyor. İptal.
Anladım kralım. Sen bu işi biliyorsun. Oh.
İptal, iptal diyor. İptal diyor.
Bir türlü ağzını su gidemesiye götürüyorlar.
Berkar okulda. Berkar dedi dedesiyle Aa.
Hastaymış diyor. Hasta olmuş, boyun gitmemişti. İstifar istifar ateşi çıkmış.
Berkar kusuyormuş sürekli.
Evde kusmuş kusmuş, oraya varınca da kusmuş, bana telefon açmışlar.
Neyse. Hadi bakalım şimdilik ufaktan şu işlerimizi halledelim biz.
Adam.
Yerden yere felek diyor.
Evlerin önü boyalı direk. Bu şarkıyı kime söylüyorsun sen? Başka? Bir tane daha söyle.
Hastane yolları diyor, mermer deşali diyor. Doktorlar geliyor, eli şişeli diyor. Kıyma doktor canıma diyor. Kıyarım canını diyor.
Babam iğneden çok korkar. Niye iğneden çok korkuyorsun baba sen?
He?
İğneden niye korkuyorsun bu kadar?
Mustafa yataklığını yaptırsayla mı söyledi deyince.
Çok korkuyor.
He?
Çok korkuyor.
Neden ama?
Ne bileyim ben.
Küçükken iğne mi yaptılar sana acaba?
He?
Küçükken iğne mi yaptılar acaba sana?
Bilmiyorum ki ya.
Allah Allah.
Canı kıymetli.
Erzincan'a vardım, bağları güzel.
Eşek ölür, semeri kalır.
İnsan ölür, eseri kalır.
Bu Süleyman abimin lafıydı rahmetli.
Eşek ölür, semeri kalır.
Ya.
Kimin lafıydı?
Süleyman abimin.
Ey gidi yalan dünya.
Ondan ondan diyordu bunu.
Ey gidi yalan dünya.
Varsa İsmet diyordu. Sana ne diyordu istiyorsan İsmet diyordu bana.
Süleyman dayım sana ne diyordu?
He?
Süleyman dayım sana ne diyordu?
Kim?
Süleyman dayım.
Ne diyordu?
Ne diyordu sana?
Bana bir şey demedi.
İsmet diyordu, İsmet.
İsmet diyormuş ya sana.
Ya he?
İsmet diyormuş sana.
Ya o yalan boş ver ya. Öyle bir şey yok. Kendi adını kendine takıyor işte.
Demin de konuştuğunu hiç hiç şöyle çekirdek kabuğunu dolduruyor. Yok. Al diyor, onu yapıyor.
Bu karımı sen karışma lafa. Bu karılarımı dolandırmış. He?
Bu karıları da boyatı diyorum, bu karı boyatı diyor. Bu karıyı da aynı paraya.
Senin gibileri kandırıyorlar işte.
Ha, doğru söylüyor.
O da geldi. Elime yüzünü gösterme, baksana tehdit etmiş bunları. Gelmiş stüdyoya altı adam, bir avukat tehdit etmiş, kapattırıyor sizi diyor.
Allah'tan korkmasan sen de yap.
Ne yapacak diye sorsana.
Ne yapacak?
Aynısını yapar işte. Çıkar ortaya.
Bu karıla adam dolandırmış. Karıla. Babam, anam da mı adam dolandıracak? Adamların paralarını almışlar. Anam da mı yapar?
Ya duruyor dururken almaz. Vadı bit koyuyorsun. Yok.
O ne dedi, ne diyor biliyor musun? Yanlış başka bir kötü laf söyle. Git o karla gibi sen de yap diyor.
Allah'tan korkmasan yapar diyor. Onlar Allah'tan korkmuyorlar.
Sen de yap diyor ya.
Ay, ay neyse.